Evet, şu an sesimi Huawei'nin FreeBuds yedi i model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Geçen sene altı i modelini incelemiştik. Huawei'nin orta segmente konumlandırdığı bir kulaklık serisi yedi i modeli.
Bu videoda rakipleriyle detaylı bir şekilde kıyaslayarak inceleyeceğim. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gördüğünüz gibi yağmurlu bir günde yol kenarında mikrofon performansı bu şekilde. Ürünün güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım.
Bu videoda Huawei'nin en son yeni çıkardığı FreeBuds yedi i modelini mikrofon testi, batarya testi, oyun gecikme, uygulama, kontrolleri ve en önemlisi de ses kalitesi konusunda detaylı testler bulacaksın. Huawei kulaklıkları üç ana kategoriye ayırabiliriz. S E başlangıç seviyesi, i orta seviye ve Pro üst seviye olarak. Bildiğiniz gibi bu i serisi de işte dört i, beş i, altı i ve bu sene de yedi i olarak en güncel sürümü piyasaya çıktı. Bakalım nasıl bir deneyim sunuyor. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, evet, Type-C şarj kablosu artık Huawei'de çıkarmış. Çoğu marka Type-C şarj kablosu artık koymuyor kutu içerisine maalesef. Burada üç farklı boyda kulak silikonu mevcut. S, L ve X S olarak M de üzerindeki. Kutu içerisinden sadece üç farklı boyda kulak silikonu geliyor ve şurada da bir kullanım kitapçığı var gördüğünüz gibi. Tasarım olarak altı i modeliyle kıyasladığımız zaman tasarım tamamıyla değişmiş. beş i de yine birebir aynı tasarımdaydı. Biraz daha böyle yuvarlak top gibi, yumurta gibi bir tasarıma geçmişler. Şöyle kapağı kaldırdığımız zaman kapakta bir sensör var ve bulunabilir moda geçiyor kulaklıklar ve hızlı bir şekilde telefonla eşleşiyorlar. Şurada gördüğünüz gibi bir ışık var. Bu ışık kırmızıya döndüğü zaman kutuyu şarj etmemiz anlamına geliyor. Ben bunun beyaz rengini tercih etmiştim altı i modelinde ve şöyle gördüğünüz gibi çok ciddi bir çizik oluştu. Yani bir hafta gibi bir sürede. Bu renk çok fazla çiziği belli etmeyecek diye düşünüyorum. Bu arada kulaklığı burada gördüğünüz gibi pembe, beyaz ve siyah renk olarak alabiliyorsunuz. Şöyle alt kısmında yine Type-C şarj girişleri, yan kısmında bulunabilir moda almak için veya kulaklıkları reset atmak için bir buton da konumlandırılmış. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman bir miktar küçülmüş gibi duruyorlar. Ancak kulağa giren kısmında çok büyük bir değişiklik yok. Şöyle çubuk kısmında gördüğünüz gibi epey bir slim fit olmuş. Yine mikrofon girişleri de biraz daha büyümüş. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısımlar yedi i modelinde daha geniş olmuş. Yine kulağın iç kısmına bakan kısımda da bir genişleme var. Şurada kızılötesi sensörleri görüyorsunuz. Bunlar yerinde kalmış. Kulağa giren boyut olarak sanki böyle çok ufak küçülmüş gibi, ancak onu da size göstereceğim şimdi. İç kısmında yine sürücü perdesinde bir değişiklik yok. Kulak silikonları değişmiş gibi. Yani burada altı i'nin silikonu yediye olmadı. Kulaklıkları şöyle birbirlerinin yerine koyduğum zaman gördüğünüz gibi kapak kapanıyor. altı i'yi yediye koyabiliyorum ancak yedi i'nin şu alt kısmı biraz ince olduğu için, daha fazla biraz daha şekli değişik olduğu için yani yedi altının kutusuna girmiyor. Genel malzeme kalitesi olarak elinize aldığınız zaman yani kaliteli bir hissiyatı var denebilir. Teknik özellik kısmına geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta üçten Bluetooth beş nokta dörde güncellenmiş yedi i modeli. Yine suya karşı dayanıklılık olarak I P elli dört sertifikası mevcut. Yani burada toza karşı ve su sıçramalarına karşı dayanıklı denebilir. Yine burada kodek destekleri birebir aynı. Batarya performansı açısından beş i, altı i ve yedi i'nin toplam çalma sürelerini görüyorsunuz.
altı i ile yedi i'nin değerlerinde hiçbir farklılık yok. Kutuyla birlikte ikisi de otuz beş saat, kapalı bir şekilde de yirmi saat boyunca pilinin gittiği belirtilmiş. A N C açık beş saat, kapalı bir şekilde de sekiz saat boyunca müzik çalabildiği belirtiliyor. Bu arada ben kulaklıkları son ses seviyesine alarak bir müzik testi gerçekleştiriyorum. beş i modeli altı saat dokuz dakika, altı i modeli altı saat on dakika ve ilginç bir şekilde yedi i modeli de aynı batarya süresini vaat etse bile altı saat elli yedi dakika boyunca aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde müzik çalabildi. Aynı batarya değerlerini verse de sanırım bir optimizasyon olmuş ve daha uzun bir batarya süresi elde edebildik. Yine kulaklıklarda hızlı şarj özelliği de mevcut.
Kulaklıklar aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde son ses seviyesinde test ettiğim zaman altı saat elli yedi dakika boyunca müzik çalabildiler. Kutuya koyalım ve tamamen bitik halde on dakikada ne kadar şarj olduklarına bakalım. Evet, on dakikada gördüğünüz gibi neredeyse yüzde kırk yediye kadar kulaklıklar dolmuş.
Kullanım rahatlığı ve konfor açısından altı i modeliyle benzer yapıda denebilir. İç kısmı ergonomik yapıda, yani doğru kulak silikonu ile birlikte kulağınıza sağlam bir şekilde oturuyor ve genel olarak kulakta sağlam duran bir kulaklık. Yani herhangi bir şekilde bir oynama olmuyor. Yine pasif izolasyon kısmında da başarılı bir şekilde çevre sesleri yalıtabiliyor. Yine kulaklıkta kızılötesi algılama özelliği de mevcut. Yani kulaklık çıkardığımız zaman çalan parça duruyor. Taktığımız zaman tekrar başlıyor. Şöyle uygulaması üzerinden akıllı takılabilir tespit kısmından açıp kapatabiliyorsunuz.
Aynı anda görebildiğiniz gibi çift cihaz desteği de mevcut. Aynı anda iki cihazı birden bağlayabiliyorsunuz. Burayı durdurmaya gerek kalmadan gördüğünüz gibi ne tarafta müzik çalıyorsa o tarafa otomatik olarak geçiyor.
Yine kontrol kısmında kulaklığı ufak dokunmalarla birlikte kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle uygulaması üzerinden çift dokunma, üç kez dokunma, dokunma ve basılı tutma olarak tek tek bunları özelleştirebiliyorsunuz. Yine kaydır kısmında da ses seviyesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. altı i modeliyle aynı şekilde kontrolleri bulunuyor. Ekstra burada yedi i modelinde kafa ile kontrol özelliği gelmiş. Bu şekilde yaptığınız zaman aramaları yanıtlama veya böyle yaptığınız zaman reddetme özelliği yeni bir özellik olarak yedi i modeline eklenmiş. altı i modelinde bu özellik yok. Evet, aktif gürültü engelleme kısmına geldiğimiz zaman altı i modelinde üç sıfır A N C olarak bir teknoloji kullanılırken yedi i modelinde artık bu dört sıfıra güncellenmiş. Ortalama olarak yirmi sekiz desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebildiği belirtiliyor. altı i modelinde yirmi yedi desibelde bu. Çok büyük bir farklılık gibi olmasa da A N C kısmında hissedilir bir iyileştirme mevcut. Aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak arkadaki masada bir test gerçekleştiriyorum. yedi i modeline bu teste de soktum. altı i modeli on dördüncü seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebilirken yedi i modeli on beşinci seviyeye kadar gelen gürültüleri engelleyebildi. Dışarıda özellikle işte trafik gürültüsü, yolun sesi, klima gürültüsü gibi sabit derecede gelen gürültülerin çok büyük bir çoğunluğunu engelleyebiliyor. Yine mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak şeffaflık, yani transparan mod kısmında da burada dış farkındalık olarak geçiyor. Bu modda da çok hafif bir iyileştirme var denebilir. Yani yanınıza birisi geldiği zaman rahat bir şekilde kulaklık üzerinden görüşme yapabilirsiniz, kısa görüşmelerinizi. Yine burada sesli mod kısmını açtığınız zaman da sadece seslere odaklanıyor. Yine dediğim gibi burada gürültü engelleme kısmında da farklı modlar var. Dinamik seçtiğiniz zaman kendisi otomatik olarak çevreyi analiz ederek bir gürültü engelleme dinamik olarak ayarlıyor. Ben burada ultra üzerinden test ettim. Yani en yüksek gürültü seviyesinde. Bu arada yedi i modelini altı i modelinde olmayan tek taraflı olarak A N C özelliği de gelmiş. Yani tek kulaklığı taktığınız zaman da aktif gürültü engelleme özelliğini artık yedi i modelinde kullanabiliyorsunuz.
Kulaklığın merak edilen ses performans kısmına geldiğimiz zaman beş i modelinde on milimetre, altı i modelinde on bir milimetrelik dinamik bir sürücü kullanılmış. yedi i modelinde de altı i modelinde olan aynı sürücü, yani on bir milimetrelik dinamik bir sürücü kullanılmış. beş i incelemesinde bas konusunda bir tık eksik olduğunu belirtmiştim ve altı i modelinde baslarda bir iyileştirme olmuştu. altı i modelinde de vokal ve tizlerde bir miktar böyle parlama veya keskinlik olduğunu belirtmiştim. Bu tizlerdeki keskinlik yedi i modelinde azaltılmış, biraz daha soft bir sesi bulunuyor. Bence daha iyi olmuş. Yani vokal sesler de biraz daha ön plana çıkmış. Son ses seviyesi olarak burada altı i modeli bir tık daha yüksek denebilir. Yani yedi i de yine yüksek bir son ses seviyesinde birlikte geliyor. altı i modelinin bas performansı yine yedi i modelinde de korunmuş. Yani içi sıkı, dolu dolu ve tok bir bas elde edebiliyorsunuz. yedi i modelinde altıya göre yeni eklenen bir özellik olarak gördüğünüz gibi şu an altının uygulamasındayız. Şimdi ise yediye geçiyoruz ve gördüğünüz gibi uzamsal ses özelliği burada yedi i modeline eklenmiş. Burada kafa izleme sabit ve kapalı bir şekilde kullanabiliyoruz. Bunlarda da gördüğünüz gibi varsayılan tiyatro, sinema ve konser salonu olarak farklı modları bulunuyor. Peki bu uzamsal ses nedir diye soracak olursanız, örneğin çok basit anlatımıyla bir artı bir bir hoparlör setinizin olduğunu düşünün. İşte sağ kanaldan ses buradan geliyor, soldan ses buradan geliyor size. Uzamsal sesi açtığınız zaman sanki böyle enstrümanlar üç yüz altmış derece etrafınızdan size geliyormuş gibi, yani arkanızdan, sağınızdan, solunuzdan, yani odanın her yerinde hoparlör varmış gibi düşünün. Ben burada müzik dinlerken çok fazla bunu tercih etmiyorum. Sahne genişliğini biraz daha arttırıyor. Sanki böyle işte konserdeymişsiniz gibi arkadan da sesler geldiği için öyle bir ambiyansı oluyor. Bunu sabit bir şekilde kullandığınız zaman bunda işte burada modları var. İşte konser salonunda biraz daha ses böyle hafiften bir uğultulu geliyor. Sinema salonunda biraz daha tok ama yine geniş bir şekilde geliyor. Yani kafa izlemeyi de açtığınız zaman ve kulaklığı taktığınız zaman, örneğin diyelim işte bir içerik tüketiyorsunuz veya film izliyorsunuz. Dediğim gibi ben müzikte çok fazla bunu tercih etmiyorum. Kafanızı böyle sağa doğru çevirdiğiniz örneğin sol kulaklıktan ses biraz daha fazla geliyor. Yani sahne burada, yani öyle düşünün. Sağa doğru çevirdiğiniz zaman ses buradan geliyor. Yani dinamik olarak burada kafanızı takip ederek siz hareket ediyorsunuz. Örneğin bu şekilde döndünüz. Ses yine buradan gelmeye devam ediyor. Yani belli bir sahne yönü oluyor. Kafanızı nereye doğru çevirirseniz oradan bir ses gelmiş oluyor. İşte film izlerken, multimedya tüketirken bir miktar daha keyif verebilir. Ancak biraz subjektif bir konu. Ben burada çok fazla tercih etmiyorum uzamsal sesi. Yine de eklenmesi güzel olmuş. Yine burada uygulaması üzerinde gördüğünüz gibi ses efektleri altında hazır burada equalizer'lar bulunuyor. Ancak bu equalizer'ların böyle farklarını çok net bir şekilde hissedemiyorsunuz. Yani bas yükseltme, tiz yükseltme, yani çok ufak bir nüans farklarıyla seste bir değişme oluyor. Genel olarak bence dinlediğiniz müzik platformunun, örneğin işte burada Spotify kullanıyorsanız işte ayarlar kısmı, çalma, burada equalizer kısmına gelerek hani buradan bir equalizer değiştirmeniz daha etkili olacaktır. Dediğim gibi uygulaması üzerindeki equalizer'ların değişikliğini çok fazla hissedemedim. Yine buradan kendiniz istediğiniz gibi Equalizer'ı da müdahale edebiliyorsunuz. Yani şurada gördüğünüz gibi şunları epey kısmama rağmen yine de baslarda etkili bir bas veriyor. Bu equalizer kısmını çok anlayamadım açıkçası. Equalizer kısmındaki etkileri bayağı az olmuş. Bu arada bu durum altı i modelinde de bu şekildeydi. altı i modelinde olduğu gibi yüksek çözünürlüklü ses sertifikası yedi i modelinde de mevcut. Eğer telefonunuz destekliyorsa L D A C kodek desteği de bulunuyor. Yani daha yüksek çözünürlüklü sesleri kulak üzerinden dinleyebilirsiniz. Burada enstrüman ayrımı ses çözünürlüğü olarak altı i modeliyle bariz bir farklılık ben hissedemedim. Genel olarak yedi i modeli altı i modelinin bu tizlerdeki keskinliği biraz daha yumuşatılmış, basları ve vokalleri de biraz daha ön plana çıkartan V şeklinde benzeyen genel kullanıcıyı mutlu edebilecek bir ses kalitesiyle birlikte geliyor denebilir.
Evet, şu an sesimi Huawei markasının yedi i model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Şöyle gördüğünüz gibi arka kısımda araçlar geçiyor. Yol kenarında bir görüşme yaptığınız zaman
sesinizi karşı tarafa aynen bu şekilde iletecek. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat kuponları burada gördüğünüz WhatsApp ve Telegram kanallarımda paylaşıyorum. Gerçek indirimleri kaçırmamak için mutlaka katılın. Videonun açıklamalar kısmında linkleri mevcut. Evet, hiçbir şartı değiştirmeden küçük bir senenin modeli yani altı i modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Aynı şekilde yolda modelinden bu şekilde bir performansı elde edeceksiniz. Evet, şimdi ise bu i serisinin bir alt serisi olan yine Huawei'nin FreeBuds S E dört modelinden duyuyorsunuz. Bunun incelemesini yapmıştım yine. Bu kulaklık segment olarak i serisinin bir segment altında yer, yer alıyor. Bakalım mikrofon performansı olarak daha fazla para vermenize gerek var mı i serisine? S E dört modeliyle bu videoda mikrofon performansını kıyaslayalım. Hangi modeli mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Şimdi ise Apple AirPods Pro üçüncü modelden duyuyorsunuz sesimi. Evet, bu kulaklığın fiyatı tam on dört bin T L. on dört bin T L'lik bir fiyat farkına göre bir performans farkı var mı? Apple'ın en iyi olan kulaklığıyla da mikrofon testine soktum ki hani net bir şekilde iyi ile kötüyü orta dereceyi siz de görün. Yani fazla para vermenize gerek var mı? Yoksa uygun fiyatlarda işinizi çözüyor mu? Bunu hep beraber görmüş olalım. Şimdi isterseniz eve doğru geçiş yapalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olursanız da çok sevinirim. Şu an sesimi kapalı ve sessiz bir odada Huawei'nin yedi modelinden duyuyorsunuz.
Buradaki hoparlörden, kameranın mikrofonundan duyduğunuz gibi yoğun bir kafenin arka plan gürültüsünü açtım.
Şimdi ise tekrar yedi modeline geçtim. Yani yoğun gürültülü bir ortamda yedi i modelinden bu şekilde bir görüşme yapacaksınız. Bu arada şöyle gördüğünüz gibi iPhone on altı Pro Max modeline bağlı gördüğünüz gibi yedi i modeli. Xiaomi'nin Mi dokuz telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan, yani karşı taraf ne duyuyorsa siz de birebir aynısını duyuyorsunuz. Şimdi altı i modeli ve diğer modellere geçerek mikrofon performansını yoğun gürültülü kafede kıyaslayalım. Evet, hiç şartı değiştirmeden şu an altı i modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Yorumlarda belirtin lütfen. Eğer video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, şimdi ise yine Huawei'nin FreeBuds S E dört modeline geçtik.
En uygun fiyatlı aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklık bu. Huawei'nin. Bakalım mikrofon deneyimi açısından yoğun gürültülü kafede nasıl sesi karşı tarafa aktarıyor.
iPhone, iPhone, Apple AirPods Pro üç modeline geçtik. Yine yoğun gürültülü bir ortamda on dört bin T L fiyatı olan AirPods üç Pro modelinde mikrofon performansı aynen bu şekilde sesi karşı tarafa aktarıyor. Evet, mikrofon kısmına geldiğimiz zaman burada altı i modeline göre net bir şekilde mikrofonlarında bir gelişme olduğunu görüyorsunuz. Yani rahat bir şekilde yedi i modelinden telefon görüşmesi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, gecikme kısmına geldiğimiz zaman oyun modu da bulunuyor yedi modelinde. Bunu açtığınız zaman bir miktar gecikme süresi düşüyor. Yani özellikle rekabetçi oyun oynuyorsanız oyun modu bu açıdan işe yarar. Eğer oyun modunu kapatırsanız da günlük kullanımda herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. Milisaniye açısından yaptığım testte burada altı i modeli yüz otuz altıya iki yüz dört olarak çıkmıştı oyun modu açık kapalı. yedi i modelinde ise iki yüz yirmi bire iki yüz yirmi altı olarak çıktı. Yani oyun gecikmeyi düşürme açısından, milisaniye açısından altı i modeli biraz daha başarılı denebilir. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman Huawei iLife uygulamasıyla birlikte kulaklığı kontrol ediyoruz. Hem iPhone'larda hem Android telefonlarda var. Android telefonlarda bu uygulama bulunmuyor. Google'a bu uygulamanın ismini yazarak Huawei'nin resmi sitesinden uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Uygulamaya girdiğiniz zaman burada kulaklıkların şarjını görebiliyorsunuz. Sağ ve solu tek yerde. Kutunun şarjını görebiliyorsunuz. A N C üzerinden burada aktif gürültü engelleme özelliği, uzamsal ses ve ses efektlerini değiştirebiliyorsunuz. Kulaklık ucu uyum testi, kafa ile kontrol özelliği eklenmiş. Bu arada bu özellik yeni eklendi kontrol kısmında. Yani bir arama geldiği zaman aşağı doğru kafanızı sallayarak yanıtlayabilirsiniz veya bu şekilde yaparak reddedebilirsiniz. Bu özellik altı i modelinde yoktu. Bul kısmında yine kulaklıklar şöyle gördüğünüz gibi ses çıkartıyor ve bağlıysa eğer Bluetooth'ta yerinizi bulmanızı sağlıyor. Ayarlar kısmından yine kızılötesi algılama özelliği, düşük ses gecikme modu ve tek gürültü engelleme özelliğini açabilirsiniz. Genel olarak uygulaması bu şekilde. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak kulaklığa ufak tefek işte baş sallayarak aramalara yanıtlama veya reddetme gibi özellikler eklenmiş. Tek taraflı gürültü engelleme özelliği eklenmiş ve mikrofon performansında net bir iyileştirme olmuş. Yani burada elinizde altı i varsa bence yedi i'ye özellikle mikrofon kısmında bir gelişme istiyorsanız geçilebilir. Onun haricinde görüşme benim için birinci önceliğim değil diyorsanız da altı i modeli de halen tercih edebilirsiniz. Yani video yayınladığım tarih itibariyle ben güncel fiyatlar için linklerini açıklamalar kısmına ekliyorum. Yani fiyat farkı çoksa eğer ve dediğim gibi görüşme kısmı sizin için çok çok önemli değilse altı i modelini tercih edebilirsiniz. Onun haricinde güncel model almak daha mantıklı olacaktır. Siz burada yedi i modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin. Bu videoda herhangi bir sponsorluk yoktur. Beni desteklemek isterseniz videonun açıklamalar kısmındaki linkleri kullanarak mobil uygulama üzerinden kulaklığı alırsanız beni desteklemiş olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.